Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında git gel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1048 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1048 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1691 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1731 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3404 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3463 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6808 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6904 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altın 7009 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7115 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6997 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7084 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 692 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 771 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1019 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1751 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.